Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İtalya Serie A'da, ligin dev şampiyonluk adaylarından Juventus ile ligin zayıf ekiplerinden Udinese karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Juventus, deplasman ekibi Udinese'yi ağırlıyor. Ev sahibi şu ana kadar hem oyun hem de kadro olarak çok iyi göründü ve özellikle savunmada çok iyi bir seviyede. Deplasman ekibi ise şu ana kadar çok kötü bir oyun oynadı ve hiç güven vermiyor. Bu mücadelede ben ev sahibinin oldukça rahat ve gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor. Tahmin M S bir Wim, bir nokta beş üst oran bir nokta elli beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.